Evet çocuklar. Aldığımız sürprizi açalım mı?
Açalım.
Ha, tamam hadi gelin açalım beraber bakalım.
Ee, çok büyük inşallah üstünde büyük e, içinde sürprizler varmış.
Çok büyük bir süt. Çok büyük yumurta. Hem de pastaya özel.
E, Ben hem de tavşanlı büyük.
Bakalım. Bakalım. Bakalım içinden nasıl bir şey çıkacakmış.
Bakalım bakalım nasıl bir şey.
Ben bir açayım. Sana yardım edeyim anne.
Olur.
Ben de sana yardım edeyim.
İçinden böyle gibi çikolata çıktı.
Aa, Zeynep beğendin mi?
Evet hem de çok büyük.
Çok büyük
Evet
Bu da
baksana
aç.
var.
arkadaşlar.
Şuraya koy Zeynep.
Arkadaşlar yumurtamız.
Abi de içinde böyle şey çıktı.
O onun evet ayakta dursun diye. Şunları açalım.
Evet arkadaşlar bizim ki sürpriz yumurtamız çok büyük. Arkadaşlar bizi çok severseniz siz de ben de sizi severim.
<laughs> Ay siz Zeynep'i severseniz Zeynep de sizi çok sevecekmiş.
Aa yumurta bir görünüyor.
Aynen.
Nasıl bir şeymiş o bakalım. Oha oha oha.
Abisi gel aç.
Oo! Oha!
Aç şunu.
Ben açayım mı?
Bir aç. Abi de beraber açın.
Ah.
Ben burayı açın ben burayı açacağım. Elini çek.
İki parça değil mi bu?
Evet.
Bakalım mı?
Ah, ah.
Oo! Oo!
Bir bak içine koy.
Bakalım içinden ne çıktı. Zeynep hepsini döküyor.
Hı hı.
Aa!
İçinde bir sürü çikolata çıktı.
İyi mi?
Bak bak bak.
İyi mi?
Aa,
Hem de büyük çikolata.
aynen ceviz
Bak içinden ne çıktı?
Anne iyi mi?
gibi. Bir saniye içine koyalım.
Hindistan cevizi gibi.
Çok güzel.
Yiyeceksiniz tabii. Tabii ki yiyeceksiniz.
Oha.
Bırak şuraya içine bunları koyalım. Deniz.
Bana bak.
Heh, seni buraya koy.
Deniz <laughs> yedi bile Zeynoş. Ah, evet. Çok güzel. Harika. Bakalım içinden neler var.
Hmm.
Şöyle bir tane. Aa evet şunlardan da varmış.
Tamam. Bakayım. Tadı nasılmış bakalım bir tane.
Hmm. Aha şurada cevizli falan bir şey var.
Bu ne?
Bu da benim olsun.
Bu.
Evet cevizli.
Ayıcık.